Herkese merhaba. Avukat Gibi İzle'nin bu bölümünde hukuki açıdan gerçekliğini inceleyeceğimiz sahne Liar Liar adlı filmden. Hadi başlayalım. Film bin dokuz yüz seksen üç yapımı bir komedi. Los Angeles'lı avukat olan Fletcher, beş yaşındaki oğlu Max'in doğum günü partisine gitmek yerine yalan söylemeyi tercih eder. Küçük Max, pastasının mumlarını söndürürken babasının en azından sadece bir gün boyunca yalan söylememesini diler ve bu dileği kabul olur.
Ben yalan söyleyemiyorum.
Filmin başlangıç sahnesinde sınıfta bulunan çocuklar sırayla ebeveynlerinin mesleklerini sayar ve sıra Max'e gelir.
Babam mı? Oo, bir yalancı.
Bir yalancı mı dedin?
Burada avukatların çok yalan söylemesi üzerine kurgulanmış bir sahne görüyoruz. Şimdi e, meslektaşlarım haklı olarak şöyle diyecek. Biz yalan söylüyorsak müvekkilimiz için söylüyoruz, kendimiz için söylemiyoruz diyecekler ve bunda da haklılar ama bu başka bir konu. Burada herhalde üzerinde durmamız gereken şey Türk hukuk sistemi bakımından öncelikle avukatların doğruyu söyleme yükümlülüğü var mı? Bizim hukuk sistemimizde e, avukatların yargılama süreci boyunca e, artı duruşma salonunda e, gerçeğe aykırı beyanda bulunuyorlar. Bu konuda doğruyu söyleme yükümlülükleri yok. Neden? Çünkü zaten davanın tarafları olarak sizlerin doğruyu söyleme yükümlülüğünüz yok. Bir suç işlediğinizi varsayalım. Hakimin huzuruna çıktınız. Hiç kimse sizden o suçu işlediğinizi itiraf etmenizi beklemez. İtiraf edebilirsiniz ama itiraf etmezseniz kimse sizden bunu beklemez. Sadece sanık olarak kimlik bilgilerinizi doğru vermeniz yeterlidir. Siz bu şekilde bir savunma yapınca avukatınız da tabii ki bu savunma doğrultusunda sizin için daha profesyonel bir savunma hazırlayacaktır. Dolayısıyla e, avukatların e, hukuken Türk hukuk sisteminde doğruyu söyleme yükümlülüğü olmadığını belirtelim. Bunun sebebi de tarafların doğruyu söyleme yükümlülüğünün olmamasıdır. Ceza davalarından bahsettik. Hukuk davalarında nasıl? Hukuk davalarında da yine aynı şekilde. Yani kanunumuzda taraflar doğruyu söylesin şeklinde bir cümle vardır. Fakat bunun bir yaptırımı yoktur. Hatta e, mahkem davaların bu kadar uzun sürmesinin sebebi de büyük ihtimalle e, tarafların doğruyu söyleme yükümlülüğünün bulunmamasıdır. Peki davada davanın tarafları doğruyu söyleme yükümlülüğü yok tarafların. E, avukatların doğruyu söyleme yükümlülüğü yok. E, bu mahkemede doğruyu söylemesi gereken kimse yok mu?
Ya ne
Bir şuradan.
Abi şahit yazarlar.
ilerlemesi oğlum? Şahit yazamazlar ya. Ben...
Evet, davada mutlaka doğruyu söylemek zorunda olan kişiler şahitler.
Ee, yani bir dava açıldığı zaman hakim huzuruna çıkan taraflar ya da onların avukatları doğruyu söyleme yükümlülüğünde değildir. Fakat bir şahit olarak hakim huzuruna çıktığınızda eğer yalan beyanda bulunursanız şikayet üzerine çok ciddi cezai yaptırımla karşılaşırsınız. Peki Amerikan hukuk sistemine bakalım. Amerikan hukuk sistemi ile Türk hukuk sistemi özellikle bu konuda birbirinden yüz seksen derece farklı. Çünkü avukatların doğruyu söyleme yükümlülüğü var. Neden? E çünkü davanın taraflarının doğruyu söyleme yükümlülüğü var. Herkes doğru söylemek zorunda. Hatta bununla da kalmıyor. Eğer avukat müvekkilinin yalan söylediğini tespit ederse ya da bu konuda bir şüphe duyarsa müvekkilini doğruyu söyleme konusunda ikna etmeye çalışması gerekir. Aksi durum tespit edilirse avukatın barodan disiplin cezası alması, hatta ihraç edilmesi bile söz konusu olur. Ayrıca cezai yaptırımı da var. Siz ne dersiniz? Türk hukuk sisteminde, Amerikan hukuk sistemindeki gibi avukatların doğruyu söyleme yükümlülüğü olmalı mı? Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Yalnız burada avukat derken lütfen avukatı kendi avukatınız olarak düşünün ve bu şekilde yorum yapın. E, hepinizin yorumunu merak ediyorum. Avukat gibi izleden bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.